Merhaba sevgili gençler, ben matematik öğretmeniniz Mevlüt YILMAZ. Bugün 10. sınıf matematik çalışma kağıdı 6 sorularını çözeceğiz. Konumuz tekrarlı permütasyon. Hemen sorulara geçelim. Birinci soru. Eklemek sözcüğündeki harflerin yerleri değiştirilerek anlamlı ya da anlamsız kaç sözcük yazılabilir? Şimdi bakalım önce bir. Eklemek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 harfli. Yani hepsi sanki farklı harfmiş gibi 7 faktöriyel oluşturduk. Ama burada E1, 2, 3 tane E olduğu için 3 faktöriyel, tekrarlı permütasyon çünkü. K1, 2 olduğu için 2 faktöriyele de böleceğiz tekrar. İşte cevap bu. Bakalım kaç çıkacak. 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel 3 faktöriyel çarpı 2. Bunlar sadeleşir. Şunu da şuradan alırsak 210 çarpı 2 420 olur. Yani birinci sorunun cevabı D oldu. İkinci soruya geldik. Renklenmek kelimesinin harfleriyle anlamlı ya da anlamsız 10 harfli R ile başlayıp L harfiyle biten kaç farklı kelime yazılabilir? Şimdi 10 harf olduğuna göre demek ki saymaya gerek yok. R ile başlayacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şurası da ne? L ile bitecek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha, fazla olmuş. Ama çok da önemli değil zaten burada sayısı. Çünkü araya harf koymayacağız zaten. Geriye kalanlara bakacağız. R ve L'yi kullandık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kaldığını gördük. Yani bu 8 harf burada 8 faktöriyel kadar yer değiştirebilirdi. Fakat özdeşler olduğu için onlara da bölmemiz lazım. Kim var özdeş? E1, E2, E3, 3 faktöriyel. N1, N2, 2 faktöriyel. Başka var mı? K1 ve K2. Bu da 2 faktöriyel. Buradan herhalde başka yok. Bir tek M kaldı geriye. 3, 5, 7. Evet, 7'sini de yazmışız. Bir tek M kaldı. Şimdi bunu bulalım. 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel. 3 faktöriyel ile sadeleşecek. 2 çarpı 2. Şunlar gitti. 2 çarpı 2 4 yaptığı için bu da gider. Ve geriye 6, 5, 30, 210, 210 çarpı 8'den 1680. İkinci soru D şıkkı oldu. Üçüncü soruya geldik. Bu sayısının rakamlarıyla 7 basamaklı ve birbirinden farklı kaç sayı yazılabilir? Bunu şöyle yapalım.
Birler en soldaki basamak 0 olmayacak durumunu düşüneceğiz. O yüzden tek seferde bulabiliriz. Normalde 0 yokmuş gibi önce bir bulalım. Yani 7 faktöriyel bölü 3 tane 3'ten dolayı 3 faktöriyel tekrar ediyor. 4, 2 tane 4'ten dolayı 2 faktöriyel. Başka yokmuş. Tamam. Bunlar da oluşacak. Sıfırı dikkat almadan oluşacak sayılar 7 karakterli ama tabi başta 0 olanları iptal etmemiz lazım. 7 rakamdan bir tane 0 olduğuna göre demek ki 7'de 1 bunların başında 0 var demektir. Öyleyse 7'de 6'sında 0 yoktur. Yani 7 basamaklı olacaktır. Hemen bulalım. 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 ve 6 bölü 7 ile çarpacağız. 7'ler gitti. 3 faktöriyeller gitti. Şu 2'yi de şununla alırsak geriye 6 çarpı 5 çarpı 2 çarpı 6 kaldı. 36, 180, 360. Yani bunun cevabı D şıkkı oluyor. Geçelim diğer soruya. Dördüncü soruya baktığımızda sayısının rakamlarının yerleri değiştirilerek 8 basamaklı 5 ile başlayıp 9 ile biten kaç farklı sayı yazılabilir? İki önceki soruya benziyor. Yani baş harfiyle son harfi verilen soruya benzemiş. Bunda da 5 ile başladığına göre 5'i aldık başa. Aralarda var. 9'da da bitiyor. Bu arada çünkü çok da çizgi sayısı önemli değil. Bize kaç tane oldu yetiyor. 9'u kullandık, 5'i kullandık. Geriye kalan şu 6 elemanla alakalı ortaya dizeceğiz. Ne yapacağız? 6 eleman 6 faktöriyel kadar dizilebilir. Ama 2 tane 9 olduğu için 2 faktöriyel, 2 tane 0 olduğu için 2 faktöriyel, 2 tane 5 olduğu için 2 faktöriyeli böleceğiz bunu. Buradan 6, 5, 4, 3, 2 dersek 2, 2, 2 faktöriyel bunlar gitti. Şunlar da 4'ü götürürse ne olur? 30 çarpı 3 90 olacaktır. Yani bunun cevabı C. Beşinci sorudayız. Küllenmek kelimesinin harfleriyle her K harfinden hemen sonra L harfi gelecek şekilde anlamlı ya da anlamsız 9 harfli kaç farklı kelime yazılabilir? Şimdi K'den sonra L geleceğine göre bir tane K var, bir tane L, bir tane K. Evet, iki tane şöyle bir grup oluşacak. K, L ve K, L. Bunlar bir bütün düşüneceğiz. Geriye bakalım neler kalıyor. K, L'yi aldık. K, L'yi aldık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani toplam 7 harf var gibi düşünelim. 7 eleman gibi. 7 faktöriyel bölü. KL'ler 2 tane özdeş. 2 faktöriyel. Başka E'ler var. E'ler de 2 faktöriyel kadar.
Diğer harfler tek. O yüzden bunu bulalım. 7 faktöriyel 7 faktöriyel 5040, artık uzatmaya gerek yok. 5040'ı 4'e bölersek 1260 cevabı çıkacaktır. 6. soruya geldik. Özdeş 3 mavi, 4 yeşil ve 2 kırmızı boncuk düz bir ip üzerine kaç farklı şekilde sıralanabilir? Tam tekrarlı permütasyon sorusu yani hiç sırıtıyor adeta. Ne olacak? 3 tane mavi, yeşil ve kırmızı kırmızı. İşte bunun sıralaması soruluyor. Bu artık tekrarlı permütasyon sorusuyum diye bağırıyor. 3, 6, 3. 9 tane top var toplam. Ne? Boncuk pardon. 9 boncuk var. 9 faktöriyel kadar dizelenebilirdi ama hepsi farklı olsaydı. Fakat özdeşler olduğu için 3 maviden 3 faktöriyel, 4 yeşilden 4 faktöriyel ve 2 kırmızıdan da 2 faktöriyel gelecektir. Bölelim. Şimdi açalım. 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4'e kadar geldik. Sonra 3 faktöriyeli 3 çarpı 2 diyelim. 4 faktöriyel zaten sadeleşecek. 2 faktöriyel de 2. Şunlar gitti. 3 kere 2 6 yaptığı için 6'ya götürdük. Şu 2'yi de şununla alırsak 4 olarak sadeleşir. Ne olur bakalım. 5 kere 7 35. 35 çarpı 4 140. 140'ı da 9 ile çarparsak 1260 mı yapıyor? 1260 edecektir. Yani cevabımız C. 7. soruya geldik. Bir fabrikada üretilen çikolataların üzerine aşağıdaki gibi özdeş 5 uzun ve 10 kısa çizgilerle oluşturulan barkodlar yerleştirilecektir. Buna göre çikolataların üzerine kaç farklı şekilde barkod yerleştirilebilir? Ne yapacağız bakalım burada. Şimdi 5 tane kısa, uzun, 10 tane kısa, yani 15 tane barkod var. Hepsi farklı olsaydı bu 15 faktöriyel kadar dizilebilirdi ama bunların 5'i özdeş ve 10'u özdeş. O halde buna böldük. Hemen açalım. 15 çarpı 14 çarpı 13 çarpı 12 çarpı 10 faktöriyel bölü. Şimdi 10 faktöriyeller sadeleşecek. 5'i açalım. 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Bunlar gitti.
5'i alırsak 3. 4 ile 3 12 yapar. O da gitti. 2'yi de 14 ile sadeleştirsem 7. Yani 11 çarpı 13 çarpı 7 çarpı 3. 11 çarpı 13 çarpı 7 zaten 1001 yapar. Bunun 1001'in çarpanlarıdır. 3 ile çarparsak 3003 yapacaktır. Yani cevabımız C oldu. Ve geldik 8. soruya ve son soruya. Şimdi ben bu soru bu çalışma kağıdının en güzel sorusu galiba ama bakalım nasıl çözeceğiz. 20 basamaklı bir merdiveni Mehmet ikişer veya üçer basamak çıkarak kaç farklı şekilde çıkabilir? Şimdi ikişeri daha kolay tarif etmek için x diyelim. Üçer için de kısaca y diyelim. Ne yapacağız? Şimdi bu x aslında şu. İkişer adım çıktığına göre ikişer basamak çıktığına göre her adımda, yani x burada adım sayısı 2x basamak gidecektir. Bu da üçer çıktığına göre her adımda 3y basamak gidecektir. Bunların toplamı 20 yaparsa bu Mehmet merdiveni çıkmış olacak demektir. Hemen bakalım. Öncelikle x ve y için değerleri şöyle bulalım. X tabi 10 olabilir. Yani bu ne demektir? X 10, Y 0. Yani bu hep x kullanarak, yani 2 2 kullanarak böyle 10 kere çıkmış. Bunu kaç türlü yapabilir? Bir türlü zaten. Bu belli çünkü burada 10 tane x olduğu için 10 faktöriyel böyle 10 faktöriyelden geliyor. Hadi onu yapayım bari. Bu zaten tek türlü olur. Başka şansı yok. Tüm adımlarını ikişerli atıyor. Peki gelelim şuraya. Başka ne olabilir? 7 olabilir. 7 tane x 14 olduğu için buraya da 2 tane y gelir 6'dan. 7'ye 2 olabilir mi? Şimdi 7'ye 2 demek şudur aslında. 7 tane x. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane x, 2 tane y. Tabi bunların illa önce 2 atacak diye bir şey yok. Önce 3 de atabilir. Yani bunlar artık yer değiştirebilir. İşte burada tekrarlı permütasyon mantığı devreye giriyor. Bunların yer değiştirmeleri de farklı bir çıkış olduğu için hepsini sayacağız. O halde ne diyeceğiz? Burada toplam 9 tane adım var. İkisi ikişer, ikisi üçerli, 2 faktöriyel. 7'si de ikişerli olduğu için o da 7 faktöriyel diyelim. Ve bakalım kaç çıkacak. Şu 9 faktöriyeldi. 9 çarpı 8 çarpı 7 bölü 2 çarpı 7 faktöriyel. Bunlar sadeleşirse 36 tane geliyor bu da. Yani bu şekilde 36 farklı çıkabiliyormuş. Peki gelelim diğerine.
Bunların kolay yolu şu aslında gençler. Şunun katsayısı 3 ya. Bunun katsayısı 2. Bir tane yakalayınca artık gerisi çok kolay. Ondan geriye ya bunun katsayısı kadar artırın ya da azaltın. Mutlaka sağlar. O yüzden ondan direkt 3 düştüm, 7 dedim. Şimdi bir daha 3 düşersem yani 4 dersem kesin sağlar. Bu da ne oluyor? Bunun katsayısı kadar artıyor o zaman. Bu azalınca bu artmış oluyor. Yani bu 2, bu da 4 sağlayacaktır mutlaka. Bakalım şimdi. 4 kere 2 8, 3 4 12, hakikaten de 20 yapıyor. Bu da ne demektir? 4 tane x, 4 tane de y demektir. Yani buradan da 8 faktöriyel, 4 faktöriyel, 4 faktöriyel gelir. Bakalım ne olacak? 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2. Şunlar gideceği için bunu açmadım ama şunları açtım. Ne olabilir burada? Şu 3 ile 2'den 6 gider. 4'ü de alırsak 2 olur. 7, 5, 35, 2'ye çarparsak 70. Yani bu da 70 farklı olabiliyormuş. Peki diğer duruma gelelim. Bunu 3 de azaltırsam 1 yapar. Yani 1 ikişerliden bir tane atsam o zaman bu da 6 yapacaktır. Zaten gerçekten de 3 kere 6 18, 2 kere 1 2, 20 yaptı. Ne demektir yani bu? Bir tane x, 6 tane y var demektir. 2, 4, 6. Yani 7 faktöriyel bölü 6 faktöriyel. Şu zaten 1 olduğu için. 7 çarpı 6 faktöriyel bölü 6 faktöriyel. Yani bu 7 yapar. İşte tüm durumları topladığımızda 70, 30, 100, 106, 113, 114 yapıyor. Yani 114 farklı şekilde çıkabiliyormuş. Bu soru güzeldi biraz. O yüzden beğendiğim için sormuştum. Bunu da böyle çözdük. Tekrarlı permütasyonla alakası bu aslında bu sorunun. Gençler bu çalışma kağıdını bitirdik artık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.